Arkadaşlar merhaba. Bugün size Belgium Flanders Math Olympiad iki bin beşte sorulan sorulardan bir tanesinin çözümünü yapacağım. Bu, e, sorulan dört sorudan dördüncüsü. Sorumuz şu şekilde: kök n artı kök n artı iki bin beş ifadesini doğal sayı yapan tüm n doğal sayılarını bulunuz diyor. Bu olimpiyatta çıkan diğer soruları da burada görüyorsunuz. Biz bugün dördüncü soruyu çözüyoruz. İlerleyen zamanlarda bu tarz olimpiyatlarda çıkan diğer soruların da çözümünü yayınlayacağım. Şimdi şuna dikkat etmeniz lazım. N ve n artı iki bin beş eğer tam kare sayılar ise kök n artı kök n artı iki bin beş ifadesi de bir doğal sayıdır. Dolayısıyla ben şöyle yapabilirim. Kök n'i a kök n artı iki bin beşi de b olarak tanımlayalım. Bu şu demektir. N eşittir a kare n artı iki bin beş eşittir b kare demektir. Buradan ben neye ulaşabiliyorum? Bakın dikkat edin. B kare eksi e kare a kare eşittir iki bin beş değil mi? Bunları birbirinden çıkardığınızda b kare eksi a kare eşittir iki bin beş veriyor. Zaten iki bin beş aslında özel bir sayı. Hem yıl olarak iki bin beş olduğu için seçilmiş. Ve iki bin beşi ben şimdi asal çarpanlarına ayırayım. Asal çarpanlarına ayırdığım zaman göreceksiniz. beşe böldüm. dört yüz bir gelir. dört yüz bir asal sayıdır. Sonra tekrar dört yüz bire bölerim bir. Aslında iki bin beşin ben, e, çarpanlarını yazdığımda çarpanları bir, beş, dört yüz bir ve iki bin beştir. Başka çarpanı yoktur. Şimdi tekrar burada bulduğumuz değere gelelim. B kare eksi A kareyi iki bin beş bulmuştuk biz. B kare eksi A kare ifadesini ben B eksi A, B artı A şeklinde yazabilirim. Ve bu çarpım iki bin beşe eşit, öyle değil mi? Bu nasıl olabilir? Bunu ben iki bin beş çarpı bir olarak düşüneyim. Bakın B artı A iki bin beş olabilir. B eksi A da bir olabilir. Buradan A ve B doğal sayılarını bulabilirim. Yani B artı A eşittir iki bin beş, B eksi A eşittir bir. Alt alta çıkardığımda B'ler birbirini götürecektir. B'ler gitti. iki A eşittir iki bin dört. A eşittir bin iki. Bizden soruda hatırlayın. N'in değerini bulmamızı istiyordu. N de A kareye eşit. Yani N eşittir bin ikinin karesi. O zaman çözüm kümelerinden bir tanesini buldum. Şimdi devamını yapalım bunun.
B eksi A, B artı A'yı iki bin beş artı bir almıştık. Şimdi de dört yüz bir çarpı beş alacağım. Bu durumda B artı A'nın dört yüz bir, B eksi A'nın da beş olması gerekir. Çünkü bunlar doğal sayı olduklarına göre B artı A'nın B eksi A'dan daha büyük olması gerekiyor. B artı A'yı dört yüz bir aldım. B eksi A'yı beş aldım. Taraf tarafa çıkartma durumunda B'ler gider. iki A eşittir. dört yüz birden beşi çıkartırsak üç yüz doksan altı kalır. Her iki tarafı ikiye bölersek A eşittir yüz elli, yüz doksan beş, yüz doksan sekiz. N değeri neydi? A kareydi. O da yüz doksan sekizin karesi. N'in ikinci değerini de buldum. Şimdi iki bin beşin çarpanları olarak bir, beş, dört yüz bir ve iki bin beşi bulduk. Bu şimdi bizim işimize yarayacak. N'in değerleri olarak da bin ikinin karesi ve yüz doksan sekizin karesini bulduk. Şimdi N'in başka değerleri var mı? Bunu nasıl buluruz? Normalde biz, e, çözerken kök n ve kök n artı iki bin beşi, e, doğal, doğal sayı olarak kabul ettik. Şimdi doğal sayı olarak kabul etmeden de başka çözümler buluyor muyuz? Ona bakalım. Toplamlarının kök n ile kök n artı iki bin beşin x gibi bir doğal sayı olduğuna fa- farz edelim. Şimdi x doğal sayısını bulacağımıza göre ben burada n artı iki bin beş yalnız bırakıyorum. X eksi kök n. Her iki tarafında karesini alalım. N artı iki bin beş eşittir x kare artı n eksi iki x kök n. Dikkat ederseniz burada n'ler birbirini götürürler. iki bin beş eşittir x kare eksi iki x kök n. Bunu sağ tarafa alalım. iki x kök n eşittir x kare eksi iki bin beş. Kökeni yalnız bırakıyorum. X kare eksi iki bin beş bölü iki x. Şimdi bundan sonra her iki tarafın da karesini alacağım. Her iki tarafın da karesini almadan önce kökeni biraz daha sade yazalım. bir bölü iki x eksi iki, iki bin beş bölü x. Bu kökenin değeri. Her iki tarafın karesini aldığımda n eşittir bir bölü dört x eksi iki bin beş bölü x'in karesi. Şimdi bizim burada yapmamız, yapmaya çalıştığımız şey neydi? N'in doğal sayı değerlerini bulmak. N eğer doğal sayı olacaksa şu gördüğünüz ifadenin doğal sayı olması lazım. Bu ifade nasıl doğal sayı olabilir? bir. X'in doğal sayı olması gerekir. iki. iki bin beş bölü x'in de doğal sayı olması gerekir, değil mi? Şimdi iki bin beş bölü x doğal sayı olacaksa arkadaşlar dikkat edin. X'in aslında bir, beş, dört yüz bir ve iki bin beş değerlerini alabiliyor olması lazım. Yani x'in iki bin beşin çarpanı olması gerekiyor. Şimdi x'e teker teker bu çarpan değerlerini vereceğiz ve bulduğumuz değerlerin eğer içerisinde bunlardan farklı olan varsa, bin ikinin karesi ve yüz doksan sekizin karesinden farklı olan varsa onları çözüm kümemize alacağız. Şimdi n'in değeri buydu. N buydu. Buna göre x'e bir değerini verdiğimde n eşittir bir bölü dört. bir eksi iki bin beş bölü birin karesi. Buradan n eşittir bir bölü dört çarpı eksi iki bin ikinin karesi. Yani bu da bin eksi iki bin dördün karesi bin ikinin karesini verir. Bu benim n bir değerim zaten. Daha önce bulduğum değerle çakıştı bu. X'e beş değerini vererek yeni n değerini bulmaya çalışalım. bir bölü dört beş eksi iki bin beş bölü beşin karesi. Buradan n eşittir bir bölü dört beş eksi dört yüz birin karesi. Bu da yüz doksan sekizin karesi. Bu benim n iki değerim zaten. Biraz önce bulduğum n iki değeri. Çözüm kümemize yeni bir eleman katılmadı. Şimdi diğerlerini bulmaya çalışalım. N eşittir. X'e burada dört yüz bir değerini veriyorum. bir bölü dört dört yüz bir eksi iki bin beş bölü dört yüz birin karesi. Yani n eşittir bir bölü dört dört yüz bir eksi beşin karesi. Bu da yüz doksan sekizin karesini verecek. Aslında bir önceki yaptığımda simetrik ters simetrik olduklarına dikkat edin. Bu da yüz doksan sekizin karesi. N iki değerime eşit çıktı. Yeni bir kök değeri çıkmadı buradan da. N eşittir. Bu sefer x'e iki bin beş verelim. bir bölü dört iki bin beş eksi iki bin beş bölü iki bin beşin karesi. Yani n buradan bir bölü dört iki bin beş eksi bir yani iki bin dördün karesi. Bu da bin ikinin karesi çıktı. Yani ben zaten n'i birinci değerini bin ikinin karesi, n ikiyi yüz doksan sekizin karesi bulmuştum. Burada bulduğum yöntemlerde de elde ettiğim sonuçlar aynı. Yeni bir kök değeri bulamadık. O zaman n'in alabileceği iki tane doğal sayı değeri var. Bunlar da bin ikinin karesi ve yüz doksan sekizin karesi. Hepinize iyi günler diliyorum.